Hepinize merhaba arkadaşlar. Clash of Clans'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde sizlerle birlikte köyümü bayağı geliştirdim ve bunu sizlerle paylaşacağım ve yıldız bonusunu almaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki oyunda yeniyim ve yani uzun zamandır tabii bu bölümleri çekmiyordum arkadaşlar. Duvarları sekiz yaptım. Belediyem zaten sekiz. Ee, tabii yine birkaç tane daha dokunuş yapmam gerektiğinin farkındayım. Oyunu yavaş yavaş öğreniyorum. Sizlerle birlikte çözüyorum hatta. Ee, Barbar Kralı içeri aldım. Böyle bir düzen buldum. Yani böyle bir düzen buldum. Böyle bir düzen buldum değil aslında. Kendim yaptım diyebilirim arkadaşlar. Şimdi birlik eğiteceğim şuradan hemen. E, hızlı eğitimden şunları bir eğitsin abi. Bugün sizlerle Clash of Clans'ın yeni bir bölümle karşınızdayım. Yani yaptığım yeniliklerden biraz bahsedeyim, sonra yıldız bonusunu almaya geçeceğiz zaten. Öncelikle arkadaşlar bayağı bir yıldız bonusu kastım yine. Klanda işte bağıştır, carttır, curttur falan filan onları yaptım arkadaşlar. Zaten bunları toplayamıyorum çünkü yine full dedim. Tuzakları geliştiriyorum yavaştan çıtırdan. Burada işte bir seviye tuzaklarımız falan var. Bunları çıtırdan geliştiriyorum dedim de gerçi altınım yeter, yetmiyor yani şu anda. Çünkü s- tam savaş bonusu yapmadığım için bir bakalım şimdi. Ordum hazırsa girişeceğim çünkü. Yani ordumuz hazır abi, sıkıntı yok. Pekka'mız var, tamam, bunlar var. Hograylar, Cartlar, Curtlar var. Tamam, bu, bununla girişirim abi, sıkıntı yok. Şimdi şöyle çıtırdan başlayalım arkadaşlar. Şöyle önden şunları yollayacağım. Valkürleri şuradan, şunları da Büyücüleri arkadan, Hog Rider'ları şöyle atalım. Üçlerim ben bunu çok rahat bu arada. Bence Pekka'ya gerek yok ya. Barbar Krallar kaynaklara gidiyor. Güzel. Köy kolaydı. Ya oyunu uzun zamandır oynamıyordum doğru söylemek gerekirse arkadaşlar. Çünkü e, full time Dragon City videosu anasını satayım çekiyor zaten. Ben bunu üçlerim abi rahat. Temiz gel aynen. Pekka'mız da yanımıza kar kaldı abi, güzel. Bu şekilde ilerlettim. Elimden geldiğince oyunu öğrenmeye, çözmeye çalışıyorum. Yorumlarda birkaç tane arkadaşımız yüksek ihtimal Ka- Pekka'yı yanlışlıkla koydum. Neyse abi. Klan Kalesi'ni buraya niye koymuş hiçbir şekilde anlamadım ama. Pekka'yı boşa harcamış olduk. Üçledik güzel bir şekilde. Ben bayağı aynen yıldız bonusu ne çabuk bittin kardeşim ya. Yani bu şekilde ilerledim arkadaşlar oyunu. Hani onun dışında zaten e, görevlerimizi elimden gelince yapmaya falan çalışıyorum. Bunları da okeyleştirdim zaten. E, altınlarımızı bir toplayalım da yıldız bonusu altın cidden yetmiyor artık. Yani bayağı bir üçledim. Bayağı bir şey yaptım. Ligde düşmüşüm gerçeği de.
Hani bayağı da düştüm aslına bakarsanız. Çünkü işlerim vardı, onlarla ilgilendim falan fistan. Yani tuzakları geliştiriyorum. Oyunda şunları falan ve onladım arkadaşlar. Bunlar falan bir güzel onlandı. Bir de şimdi yan köye çok fazla kasmıyordum bu arada, yalan olmasın. Yalan söylemeyeceğim. Yan köye çok fazla kasmıyordum. Yan köyü kafama göre oynuyorum. O yüzden hani e, çok fazla şey yapmıyorum. Kusura bakmayın yani. O kadar çok şey yapmadığım için. Barbarlar zaten de yakındaki yerlere saldırıyormuş arkadaşlar. Ben onu yeni öğrendim. Aa, yorumlarınızı okuyorum bu arada. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hani elimden geldiğince bir sonraki oyunlarda kendimi geliştirmeye falan çalışıyorum da diyebilirim aslına bakarsanız. Ama bu yan köy konusunda çok başarılı olduğumu söyleyemem en azından şimdilik. İlerleyen bölümlerde zaten yavaş yavaş hani yan köy muhabbetini de çözeriz diyorum. Evet, şimdi yıldız bonuslarının bu kadar kolay biteceğini bilmiyordum. E, o yüzden tek oyunculu klasmanda bir ilerleyelim. İlerleyemiyoruz çünkü neyse bari duvar yapalım. Yani ne yapayım? Kaynaklardan şunları bir yer. Aa, burada bomba kulesi varmış. Bomba kulesinin olduğunu bilmiyordum. Tesla'yı tekrardan bir inşaata koyacağım. Bütün inşaatçıları da meşgul edelim hiç olmazsa. Dükkana bir gireyim ben. Dükkanda bayağı yapabileceğim şeyler var hala ve hala düzen kurmam gerekiyor. Yani işte bunları kaplamam gerekiyor diye, gibi hissediyorum da yapacak bir şey yok. Şimdi şunları şöyle koyuyorum. Sonra internetten düzen bulup kopyalayacağım arkadaşlar. Ee, şuraya bir şeyler koyabiliyorum hala o zaman. Bir bakayım koyabiliyor muyum? Buraya bir okçu kulesi daha koyayım diyecektim. Koyamıyormuşum be kardeşim. Yapma be kardeşim. Ya benim aslında planımda şey yapmak vardı normalde. Bu aa, inşaatçılarda full. Neyse, benim aslında planımda şu vardı arkadaşlar. Komple bunların etrafında böyle e, şunlarla falan saracaktım. Ama karmaşık bir düzen oldu şu an. Hani bunu da da idare edin. İlerleyen bölümlerde hallederiz. Neyse, bu videoluktan bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, zaten şu ana kadar bok gibi oynadığım için hani şu taşlarımı da toplayayım. Bir K taşımız da oldu zaten. Dükkanda da mal mal, mal teklifler geliyor zırt pırt, bunu da anlamadım. Neyse, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Clash of Clans bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın ve bye bye.